Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. <laughs>
Arya, bu kadar telefon bakmak yeter. Hadi gel oyun oynayalım.
Hayır.
O zaman spor yapalım mı?
Hayır. Sıkıcı.
Arya, oynayacaksın diyorum sana. Oynayacaksın.
Hayır. Çekme beni, çekme.
Of, ne yapmam lazım? Arya ile oynamak istiyorum. Bir fikrim var. Arya, senin için sürpriz kutular hazırladım. Hadi oynayalım.
Yaşasın.
İşte burada senin için hazırladığım kutular var. Bunun içinde değişik sürprizler var. Ve bir tanesinde en çok istediğin hediye var.
Aa, bunu açalım mı?
Tabii ki canım, açarız. İşte burada.
Arkadaşlar bakın ne güzel bir tıraş. Güzel. Bu ne? Ha neyse.
Wow, çok güzel yüzükler. Hadi takalım mı?
Takalım.
Tamam.
Abisi. Benim için açarsın.
Oh.
Oo.
Şimdi bunu açalım mı?
Evet.
Açalım.
Merak ettim.
Çok şirin değil mi? Bakın. Arya, hadi iki kutu kaldı. Bakalım başka neler çıkacak.
Hiçbir şey yok. Aa. Aa.